Merhabalar, Avatar hakkındaki videolarımda bugün Avatar döngüsünün başlamasına neden olan Raava ve Vaatu'yu anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese çok teşekkür ederim. On binlerce yıl önce harmonik birleşmede Vaatu'yu yendikten sonra Raava onu sürekli kontrol altında, dünyayı da dengede tuttu. Çok uzun süre bu durum böyle devam etse de Van, Vaatu tarafından kandırıldı ve Van tarafından yollanan ateş yüzünden Raava Vaatu'yu elinden kaçırdı. Raava ve Vaatu ayrıldıktan sonra Raava küçülmeye ve ışığı solmaya başladı. Raava, Van'a çok sinirlendi, ona zorbadan başka bir şey olmadığını söyledi. Onun kim olduğunu, neden Vaatu'yu serbest bırakarak kaosun dünyaya dönmesine izin verdiğini sordu. Van gereksiz bir şekilde ruhların işine karıştığı için dünya yıkıma sürüklenecekti ve Raava'ya göre bunun tek suçlusu Van'dı. Onu sert bir şekilde bir daha karşısına çıkmaması ve işine karışmaması için uyardı. Raava, Vaatu'yu hava aslan kaplumbağasına kadar takip etti. Ama Vaatu güçlenmişti ve birçok ruhu karanlık tarafa geçirmişti. Burada Raava ve Van tekrar karşılaştı. Vaatu burada tekrar kaçarken küçülen ve güçsüzleşen Raava, Van'a tekrar karşısına çıktığı için kızdı. Fakat Van hatasını düzeltmek istiyordu. Vaatu'nun kaçmasının sebebi olarak kendisini suçluyordu ki suçlu oydu gerçekten de, elinden geldiğince yardım etmek istiyordu Raava'ya. Van ve Raava hava bükme gücünü alabilmek için Aslan Kaplumbağası'yla konuşmaya başladılar. Ama Aslan Kaplumbağası daha önce hiçbir insanın birden fazla elemente sahip olmadığını söyledi. Bu nedenle elementin gücünü Van için Raava elinde tutacaktı. Bu görevde Raava çok isteksizdi ama buna mecburdu çünkü giderek güçsüzleşiyordu. Beklenmedik bir şekilde takım olan bu ikili su ve toprak kaplumbağasına da giderken dünyadaki dengeyi yeniden kurma arayışına girdiler. Yaptıkları bu yolculuklarda Raava Van'a Vaatu ile olan mücadelesini, ruhlar ve insanlar arasındaki dengesizliği ve yaklaşan harmonik birleşmenin önemini anlattı. Harmonik birleşmeye tam bir yıl vardı ve bir yıl boyunca düzenli olarak çalıştılar. Raava, Van'ın içinden geçerek ona elementin gücünü veriyordu ama Vaatu'nun da giderek güçlenmesinden dolayı bayağı bir zayıflamıştı. Bu gözle görülebiliyordu. Harmonik birleşmeden birkaç gün önce uzaklarda gördükleri duman yüzünden çalışmaları yarım kaldı. Bu dumanın tek sebebi olabilirdi, o da insanlar. Van'ın bükme gücünü alıp ruhlar dünyasında yaşayabilmesinden esinlenen insanların bazıları aynı şeyi yapmak istemişlerdi. Ama onlar Van'ın ruhlarla dost olduğunu değil, onlarla savaştığını düşündükleri için gördükleri her ruha saldırıyorlardı. Raava onlara müdahale etmek istediklerinde onu gördükleri anda aynı şekilde ona da saldırdılar. Van gelen bu saldırıyı durdurdu.
Oraya başka ruhlar da gelince Van onlarla savaşmalarına gerek olmadığını söylese de bir anda Vaatu çıka geldi ve ruhlar karanlık bir hal aldı. Van ve Raava birlikte bu dövüşü durdurmak isteseler de Van'ın bedeni daha fazla dayanamadı ve bayıldı. Raava Van'ı güvenli bir yere taşıdı fakat dövüşü durdurmaya gücü yetmedi ve maalesef dövüşün sonucunda insanların hepsi öldü. Van ayıldıktan sonra karşısında Vaatu'yu gördü ve Vaatu onunla dalga geçti. Yayılan nefret ve öfkeden dolayı Raava artık kendi başına hareket edemeyecek kadar küçülmüştü ve artık Van onu bir çaydanlıkta taşıyordu. Raava, Van'a Vaatu'yu öldüremeyeceklerini söyledi çünkü ikisi birbirlerini tamamlıyorlardı. Biri olmadan öteki de olamazdı. Onu kontrol altında tutmaları gerekiyordu. Van, Raava güçsüzleştiği halde Vaatu'yla dövüşmeye gitti. Raava insanların asalet ve cesaretinin farkında olmadığını söyledi ona ve Van'a önyargılı yaklaştığı için ondan özür diledi. Ruhlar dünyasına gittiklerinde Vaatu Raava'ya saldırmak istedi ama Van araya girdi. Vaatu burada Raava'dan güçlüydü çünkü Raava'dan ayrıldığı süre boyunca etrafa kötülük yaymıştı. Yayılan bu kötülükler sayesinde Vaatu güçleniyor, Raava da zayıflıyordu. Vaatu bu dövüşten kesinlikle galip çıkacağına emindi ve Raava'yı yenmek için onu koruyan Van'a saldırdı. Van ve Raava'nın birlikte durmalarına Van'ın vücudu artık dayanamadı. Vaatu onları Güney Ruh Portalı'nın yanında bir yere düşürdü ve artık dövüşü kazandığını düşündüğü sırada harmonik birleşmede Van elini portala soktu ve içinde olan Raava'yla bir bütün oldu. Bu halde gerçekten çok güçlenen Raava ve Van, Vaatu'yu yenerek onu zaman ağacına hapsettiler. Karanlık ruhun dünyadan soyutlanmasına rağmen insanlık karanlıklarla çevriliydi ve Raava ve Van dengeyi korumayı misyon edindiler kendilerine. Yıllar sonra Van ölmeden hemen önce Raava'dan özür diledi ve görevinde başarılı olamadığını söyledi. Raava Van'a tüm yaşamları boyunca birlikte olacaklarını söyledi. Van, Vaatu'yu kimse serbest bırakmasın diye iki ruh portalını da kapatmıştı. Böylece Vaatu ebedi hapis cezası çekecekti. Bu olaydan neredeyse on bin yıl sonra Vaatu harmonik birleşmeye yakın bir tarihte Unalak tarafından ziyaret edildi. Unalak, Avatar'a portalları açtırıp onu serbest bırakacağını söyledi. Unalak, Korra'yı kandırarak ona ilk portalı açtırdı. Fakat Korra, Unalak'ın ne yaptığını anladığında ikinci portalı açmak istemedi. Unalak da ikinci portalı da Jinora'yı öldürme tehditiyle açtırdı. Korra burada geri çekilmek zorunda kaldı. Vaatu, Korra'ya onu bir kez daha göreceğini ve sonunda intikam alacağını söyledi ve intikam yemini etti. Harmonik birleşme gelmeden önce Korra portalları kapatmak istedi ama zamanda yapamadı bunu. Çıkan enerjiden güçlenen Vaatu hapisten çıkmayı başardı.
Vaatu'nun bir önceki dövüşte hesaba katmadığı bir şey vardı, o da Van. Van'ın ve Raava'nın birleşerek ne kadar güçlü olduklarını gördü ve aynısını o da yapmak istedi. Böylece gücüne güç katacaktı. O yüzden Unalak'la birleşmeye çalıştı, Korra tarafından engellendi. Korra bu birleşmeyi engellemek için önce Unalak'ı hava bükerek oradan uzaklaştırdı ve Korra ve Vaatu arasında bir dövüş oldu. Vaatu on bin yıl sonra tekrar olan bu dövüşü de kaybetmişti ki Unalak Korra'ya arkadan saldırdı ve Vaatu'nun tekrar hapis edilmesine izin vermedi. Bunu fırsat bilen karanlık ruh aynı Van ve Raava'nın yaptığı gibi Unalak'la birleşti ve oradaki enerjiyi kullanarak karanlık avatar olma hedefini başarıyla gerçekleştirdi. Vaatu dünyayı yeni düzen getiren yeni avatar olduğunu ilan etti ancak Korra kendi zamanının sona ermediğini söyleyerek ona meydan okudu. Dövüşmeye başladılar ve bu dövüş gerçek dünyaya da sıçradı. Dövüş Korra'nın istediği gibi gitmiyordu ve Vaatu bir şekilde Raava'yı Korra'nın içerisinden çıkartmayı başardı. Raava'ya her vurmasında avatarlarla olan bağlarını kopardı ve en sonunda onu öldürdü ya da öldürdüğünü zannediyordu. Artık Raava yoktu ve Korra da onun için bir tehdit teşkil etmiyordu. Vaatu Unalak'ı kullanarak dev bir görünüme büründü ve Cumhuriyet şehrine saldırdı. O Raava'yı öldürdüğünü düşünüyordu ama Raava'nın da dediği gibi aydınlık olmadan karanlıkta olamazdı. Jinora'nın yardımlarıyla Korra, Raava'nın aydınlık ruhunu tekrar buldu ve Vaatu'yu alt etmeyi başardı. Bu olaydan sonra Avatar formuna geçemeyen Korra, ona Zahir'in enjekte ettiği zehirden içinde kalanı çıkarttı ve en sonunda Raava'yı tekrar içinde hissetti. Korra ile tekrar konuşmaya başlayan Raava ona sürekli onunla beraber olduğunu söyledi. Korra'nın Jinora ve diğer tuzağa düşmüş ruhları bulmasına yardım etti. Bence bu olaylardan sonra bütün avatarlarla olan bağlantılarının kopması hoş olmasa da güzel bir detay. Çünkü bu yapımı güzel yapan şeyler işte tam da böyle olaylar. Geçenlerde birisi bu evrende sevdiğim şeylerden biri de her zaman toz pembe olmayışı. Babası avatar, annesi güçlü bir su bükücü olmasına rağmen çocuklarından biri bükücü olmayabiliyor. Tıpkı Avatar takımındaki Sokka, Sukki, Asami gibi bükücü olmayan kişiler de bunu eksiklik olarak görmeyip kendilerini başka alanlarda geliştirmeyi başarıyorlar diye çok güzel bir yorum yapmış. Benim izlediğim yapımlarda aradığım şey de tam da bu. Hiçbir şey toz pembe olmamalı. Son Hava Bükücü serisinde Ozai ve Azula'nın acımasızlığı, yaşanan savaşlardan dolayı evlerinden olan insanlar, savaşın acı yüzünü bize göstermeleri falan o seriyi güzel yapan detaylardı.
Korra efsanesinde de Korra'nın Aang'le uzaktan yakından alakası olmayışı, ondan tamamen farklı düşmanları olması, yaşadığı zamanın Aang'in zamanına göre çok farklı olması, sürekli doğru kararlar alamayışı, hatalar yapması, yaptığı bu hatalardan dolayı cezasını sürekli çekmesi gibi olaylar bu seriyi de gerçekten sevdiriyor. Benim fikrime göre Korra'nın hikayesi Aang'in hikayesine çok benzeseydi ben de dahil birçok insan bunu beğenmeyecekti. Çünkü yapım öncekinin aynısı olacaktı. Ama böyle farklı yaşam standartları olan bir dünyada Avatar'ın rolünü izlemek güzeldi bence. Gelişmiş bir dünyada bile birçok olayda Avatar'ın müdahalesi gerekiyordu. Bunu da çok güzel yansıttılar ekrana bence. Raava ve Vaatu hakkında bulabildiğim bütün bilgiler bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.